Muğla Süper Amatör B grubunda mücadele eden Karaçulhaspor, Yeşil Üzümlüspor karşılaşmasında gol sesi çıkmadı. Muğla Süper Amatör Lig 1. hafta karşılaşmasında Karaçulhaspor ile Yesil Üzümlüspor, Karaçulha Kovanlık Stadı'na karşı karşıya geldi. İki takımın da dengeli bir mücadele ortaya koyduğu karşılaşma golsüz eşitlikle sona erdi. Her iki takımın teknik heyeti ve oyuncuları hakem Gökhan Memişoğlu'na sık sık oyunu durdurduğu için tepki gösterdi.